Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Poppy Playtime Chapter 1 oynuyoruz. Play diyelim. Burada load game diyor da ben yeni indirdim bunu. New game diyelim. Skip kardeşim ya. Boş yapma ya. Böyle şeyleri izlemeyeceksin kardeşim. Hadi. Evet. Gidelim hemen. <laughs> Yeşil. Yeşil. Pembe, sarı, kırmızı. Tamam. Al. Speedrun yapıyorum sanki ya. X. Ver kardeşimiz grab pack'imi. Al. Alsana oğlum. Tıklıyorum, olmuyor. Al. E'ye mi basacağım? <gasps> Elim oldu. <gasps> Oo, elim oldu. Wow. Şuradan şeye bir gidelim. Kontrol. Kamera speed'ine 50 yapmayalım bir. Bunu yapalım. Bu ne? Bunun şey mi? Yes. Yes, yes. Bunun povunu nereden arttırıyoruz ya? Po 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 po. Po. Yes. Heh, yaptım. Buymuş. No, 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 no. Bunu 120 yapalım. Güzel olur bu arada. Aa bak, güzel oldu. Yuppi. Böyle oynayacağım. Böyle güzel oluyor arkadaşlar. Şunu yapalım. Hadi. Ooh, welcome to Playcare. Huggy Wuggy. Miss Huggy. Huggy Wuggy Nana. Friend Huggy. Huggy Wuggy. Elektriği yap kardeşim. Ver kardeşim. Oha, nereden alacağım? Oha, gelmiş ki. Buradaymış. Oha, burayı açacağım. <laughs> İlk defa oynuyorum. Hatta ilk defa oynamıyorum arkadaşlar. Abicim bak, korkutmayın beni. Yavaş yavaş gideceğim ben. Nereye acelemiz var ki bizim? <laughs> Ne yap? Buradan böyle. Buradan da böyle elektrik geldi. Hayırlı olsun. Şu popu bir şey yapalım. Şunu 114 yapalım. Yes. Tamam, böyle daha güzel. Oha, Huggy Wuggy nereye gitti? Şarkısı var ama değil mi? Şarkısını da almış. Almasaydın ya. Niye aldın ki? Sevmiştim Miss Huggy. Huggy Wuggy nana down. Ne oluyor? Heh. Niye açamıyorum? Burada niye kamera var? Abi yardım. Beni buraya hapsettiler abi. Abi yardım abi. Neyse. Bu burada olmuyordu sanki. At kardeşim kolu. At. İlla E'ye basacağız. Gidelim. Şunu alalım. Speedrun yapıyor. Koy. Ne oldu? Ben şuraya gidebiliyor muyum? Niye geçemiyorum? Kolum gidiyor. Hadi ya. Şurada bir yerde var. Merhaba. Merhaba. Gel bakayım. Merhaba, sen de gel. Her yeri mahvedeceğim. Ha, yeşilli. Yok burada. Şurada var. Lan ne oldu? Baka soktum ha. Sarılı da şurada. Şuranın altlarında oluyor. Yokmuş. Yok. Bu kadar mı? Aç bakayım. Aç kapıyı aç. Aç kapıyı gardiyan. Oğlum bu da çok yavaş açıyor be. Hadi. No, no, no. Hadi. Ha. Kırmızılıyı bulamamışız. Kırmızılı nerede işte? Bir şey eksik gibi hissetmiş. Nasıl görmedim ben bunu ya? Şu pavuğu şey yapalım ya. Hiç beğenmiyorum.
100 yapsak nasıl durur? Böyle, böyle. Heh, böyle iyi. Bayağı iyi. Ver bakayım. Ver bakayım kardeşim kolumu. Ver bakayım. Bu arada arkadaşlar niye nasıl böyle yavaş yürüyorum dersen. Koşma tuşunun, eğilme tuşunun altı üsttekine basıyorum. Al. Niye? Uuu, şey oldu, kolum oldu. Ben bunu değiştirip değiştirip duruyorum. Bir daha söz değiştirmeyeceğim. Şunu şöyle şöyle. Aç. Aç aç çabuk aç. Huggy Wuggy kovalayacak bizi burada. Bu niye yanmıyor mesela? Benim mouse niye yanda gözüküyor? Al. Neyse. Getir. Hoppala cukkala. Abicim ben kendim giderdim. Bebek miyim ben ya? Allah Allah. Ne oldu? Ses gitti. Ha. Şuradan git. Ne oluyor? Ha. Aa, çok korkuyorum. Aa, kurtar beni. Aa, çok korkuyorum. Bir tane beni oğluma götüreceğim. <laughs> Ya biraz çok sinir bozucu ya. 2 saat yapamayacağım şimdi. Biz burada kaset var. Biz burada birini mi arıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bu arada şu düşüyordum. Şurada bizi Huggy Wuggy kovalıyor ya, orada size bir şey göstereceğim. Gidelim. Ama yok bırakmayacaktık. Şunu çek. Gel kardeşim, gel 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 gel. Gel. Sen gelme. Sen şöyle gel. Sen de gel. Sen de şöyle gel. He, olmuyor ki. <laughs> Olmuyor ki derken. <laughs> Hadi kardeşim. Basıyor.
Şunları çekeceğiz. Çek. Yuppi, oyuncak yapıyorum. Ben de gireceğim. Ben de oyuncağım. Görüşürüz. Boyayın bunu, oyuncak yapın. Bu gidiyor mu bu arada? Gidiyormuş. Şunu geri çekebiliyoruz mu? Ben bunu geri çekmek istiyorum. Çek. Çek. Ben bunu geri çekmek istiyorum belki. Şurada mı? Yok, daha gelmiyor. Lan gitsene oğlum, burada şey yapmıyor ki. Burada bu arada flash var mı? Bütün tuşlara basıyorum şu an. Yokmuş. Yani gelmiyor. Geliyor. 6 yaşında çocuk geliyor. 6 yaşında çocuk geliyor. 6 yaşında çocuk geliyor. Boncuk geliyor. Gel. Ben niye buradan elimi sokamıyorum? Evet. Huggy Wuggy gel bakayım. Oğluşum. Oğluşum. Bu nereye yok oldu lan? Gel. Gel. Arkadaşlar bakın. Bir bakı gösteremedik. Gel gel, öldüreceğim seni. Çok korktum. <laughs> Dün dün dün. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün dün. Dün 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 dün. Dün dün dün. Nereden gideceğim? <laughs> Önüne bak Yunus. Oğlum koş. Aa, Huggy Wuggy geliyor. Aç şu kapıyı. Kapıyı aç. Git. Git, koş koş. Eleman korkudan koşamıyor. Git.
Çek. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Öyle kalırsın. Öyle kalırsın. Oyun donuyor. Ne oldu lan? Öyle her gördüğün adamı kovalamayacaksın. Böyle şey yaparlar. Haberin olsun yani. Böyle her gördüğün adama şey yapmayacaksın. Poppy. Poppy bak bize bilgi veriyor ne güzel. Sen ne yapıyorsun? Aç kapıyı. Dın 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 dın. Buradan chapter 2'ye geçeceğim şimdi. Gel. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı, chapter 2'ye geçeceğim ben. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı aç, chapter 2'ye gideceğim. No. İlla Poppy'nin kapısını açacağız. Merhaba. Açmasam mı? Açmıyorum lan. Öl lan. Arkadaşlar ben şöyle yaparsam ne olur? Aa lan. Dur kapıyı kapat. Kapa kapıyı. Kapıyı kapatamıyoruz.
You opened my case.
Evet, teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Arkadaşlar size bir şey gösterecektim. Bu ne? Ha. Bak, Huggy Wuggy case. Arkadaşlar bakın yapacağım şimdi. Bakın bu geldi ya. Olmuyormuş. Bir de şöyle yapalım. Eksi 1006 1006 mı? Arkadaşlar şunu da yapalım, video bitecek. Şuna gel. Gel. Çok yavaş gidiyorum ya. Gel. Gel. Allah'ın belası.
Neyse, ben buradan da geçerim. Sen gel. Sen gel. Abicim, ben küçücük şeyi bir iki saatte geçiyor. 2 saatte çekiyor. Heh. Gel. Gel. Çık. Böyle yaparsam ben onu yapamazsam oyunu. Bu ne oğlum, Çince Çin çanan çim yazıyor burada. Get up. Ayağa kalk. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla yani bu chapter 2'sini çekemem ya. Arkadaşlar, daha çok Poppy Playtime çekmemi falan istiyorsanız beğenin. Beğenin. Bak, abone istemiyorum. Beğenin. Hadi bay bay. Bay bay.